Şimdi çözelim. Şimdi dikkat ederseniz bir yukarıya, bir sağa, bir yukarıya, bir sağa, bir yukarıya, bir sağa, bir yukarıya, bir sağa şeklinde devam etmiş. Tamam mı arkadaşlar? O zaman bu şekilde mi devam ediyor? Bakıyorum burada da sola, yukarıya, sola, yukarıya diye devam ediyor. O zaman bazı bizim şekillerimiz sola doğru bakıyor. Bazı şekillerimiz sağa doğru bakıyor. Bazıları da yukarıya doğru bakıyor. Ben şimdi bunları anladığım için aşağıya doğru iniyorum. Çok zamanımız gitmesin diye. Buraya bakıyorum bak. Sola bakıyor. Yukarıya, sola, yukarıya, sola, yukarıya. O zaman tekrar eden bir şekil. Sola bakıyor. O zaman buradaki şeklimiz yukarıya bakacak. Bak burada yukarıya bakan şekil yok. Burada yok, burada yok, burada yok. Bunları sildim. Ne kaldı? Ya dört olacak ya beş. Onu nasıl anlayacağız? Yukarıya bakmıştı. Sonra ne tarafa bakacak? Sola. Çünkü diğer şekiller de sola bakıyordu. Bak burada sola ama burada sağa bakmış. O zaman bu da olamayacak. Doğru cevabımız ne olacak? dört numara doğru cevabımız olacak. dört diyenlere aferin. Evet, bunu yapalım. Evet, biraz zor bir şekil. Dersin başında da anlattığım gibi eğer desen tam olarak kafanızda oturmuyorsa tamamlama yöntemiyle soruları çözebilirsiniz. Bu yöntem hani birazcık daha doğru yapmamızı sağlayacaktır. Ben eminim. Ee, ama tablet gibi kısımlarda, yani bu sene tablete geçtiği için e, elimizle tamamlayamayacağımız için kalemimizle gözümüzle tamamlayabilirsek tamamlayacağız. Yoksa desenin tamamına bakacağız. Tabi burada şıklardan eleme yöntemiyle yaparak da doğruya ulaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi beraber yapalım. Şimdi dikkat ettiyseniz şuradan başlayayım. Bak şu şekil hep aynı şekilde. Bak şurası. Tamam mı? Tabi sizin kendi yöntemleriniz olabilir. Ben kendi yöntemime göre çözüyorum. Burası böyleyse burada da yine aynı olacak. Şu şekilde olacak. Bakalım burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Bak burada bir tane buldum. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Geldim. Bu sefer de diğer şekle. Şöyle bakıyorum. Evet.
O zaman burası da şuradan gelecek, şöyle, şöyle ve böyle olacak. Bakıyorum ona. Evet, bu şekil doğru. Diğer şekillere de baktığım zaman mesela bak burası böyleyse burası da böyle olacak. Doğru mu? Doğru. Kontrol de ediyorum. Şöyle yapayım. Kontrol de ediyorum. O zaman doğru cevabımız ne olacakmış? üç numara olacakmış. üç diyenlere aferin. Şimdi de bu şekli çözelim. Evet, online derslerimiz pazartesi, çarşamba, cuma ücretli olanlar. E, akşam yedi sekiz veya sekiz dokuz. Evet. Yine tabi burada deseni de tamamlayabilirsiniz. Şekle de bakabilirsiniz. Şimdi iki yöntem de olabilir. Beraber yapalım. Şimdi zaten şurası hep aynı şekilde gidiyor. Çünkü desende bir değişiklik yok arkadaşlar. Bazen örüntülü desen oluyor. Daha önceki sorularda göstermiştim. Bu desen normal bir desen. O nedenle devam eden bir desen olduğu için bakın belirli aralıklarda bu şekil olması lazım. O zaman burada da bu şekil olması lazım. E basit o zaman cevap direkt bir olarak çıkıyor. Burada kafayı kullanacağız. Yani kafayı kullanacağız kısmı nedir? Desen devam ediyorsa boşluk kısmında da o desenden olmak zorunda. Hemen şıklarımıza bakıp doğru cevabı bulabiliriz arkadaşlar. Bir numara doğru cevap. Şimdi de bunu çözelim. Çok fazla İngilizce kelime söylemeyin. Her şeyi bilmiyorum. One biliyorum, two biliyorum. Başka biliyor muyum? Belki beşe kadar sayarım en fazla.
Evet, burada mesela ben deseni tamamlama yöntemiyle devam etmek istedim. Mesela şuradaki şekil. Bakın şurası. Burada var mı? Bakıyorum. Hangisinde var diye. Ona göre de çözümleyeceğim. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar, dikkat ederseniz şurada var. Burada var ama buradaki yukarıda kalıyor. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. O zaman ne olacak? Bir tane şıkkımız kaldı. Cevap neymiş? beş numara. Ama ben hemen beş demiyorum. Ben biraz böyle garanticiyim. Kontrole. Kontrol etmem lazım. Şurada da olması lazım böyle bir şekli. Bakıyor oraya. Yes yore, yes yore. Bu kadar basit o zaman. Bakıyorum şurada var mı? Evet. O zaman kesinlikle beş diyorum. Hemen atlamıyoruz beş diye. Mutlaka kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yeni soruya geldik. Ekranı daha yakından göstereceğim de e, soru sığmayacak o zaman. Öyle bir problemimiz var. Yoksa daha yakına getirmek istiyordum. Beraber bakalım gençlik. Şimdi zaten buradaki dalga şeklindeki desenimiz bu şekilde. Şunlar zaten çarpaz çarpaz olduğu için çarpaz çarpaz yani çapraz çapraz olduğu için bunları iptal edebilirim. Şekil nasıldı? Yeniden bakalım. Hatta şuradan bakabilirim. Şöyle gözümle aslında yapıyorum ben de. Burada kalemle gösteriyorum. Bakın böyle, böyle ve böyle gidecek. Şurası yukarıya doğru olacak. Ama buradaki aşağıya doğru. O zaman bu da olamayacak. Cevap altı numara. altı diyenler muhteşemsiniz. Aferin. Devam edelim. Şimdi de bu zor soruyu yapalım. Bakalım yapabilecek misiniz?
Tabi biraz telefon ekranından küçük görünebilir. Deseni tamamlamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yine böyle çiçekler, böcekler var. Biraz çiçek var tabii, böcekleri koymamışlar bu sefer. Şimdi deseni tamamlayalım. Mesela şuradaki çiçek. Normalde mesela bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çiçeğimizin değil mi yaprağı var. Burada bak bir var, iki var, üç var, dört var, iki tane yok. O zaman şu iki tanesi biri bura, biri bura. Yani iki tane yaprağı olması lazım. Burada var mı o iki yaprak? Yok. Başka çiçeğe ait. Burada var mı? Var. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Var ama kısa. Yine de kalsın. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Şuraya bakıyorum. Burası daha büyük olacak. Bu da olamaz. Buraya bakıyorum şimdi. Burada da iki tane yaprağımız eksik. Baktığım zaman bak bu iki yaprak da buna ait. Ee, şurada üç tane yaprak var. Bak buradaki üç tane var. Demek ki burada yine doğru olan üç tane yaprak olacak. Yani cevabımız iki numara. iki diyenlere aferin. Devam ki. Devam ki. Bu biraz zor bir soruydu. Bunu çözebilir misiniz? Bunu çözemeyebilirsiniz. Şunu yapalım. O gerçekten de zor bir soruydu arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada yine desen devam ediyor. Evet, dikkat edelim. Şimdi beraber çözümleyelim. Şimdi burada bir de arkadaşlar taktik maktik vermek gerekirse şöyle de yapabilirsiniz. Ee, desen hep aynı olduğu için şuradan desen de kesebilirsiniz kendiniz. Yani hocam nasıl? Yani bu şekilde bak.
Gördünüz mü? Sağdakiyle aslında aynı oldu. Neden? Çünkü desen tekrar ettiği için bunda hiçbir sakınca yok. Bir kopya yapacağız. Yani kopya alacağız yan taraftan. Bu şekil buradakilerden hangisine benziyor? İyi bakın. Evet, bunların hep taktikleri var arkadaşlar. Yani böyle hani farklı çözüm yöntemlerini de öğretiyoruz ki hani bir yöntemle yapamazsanız bile diğer birkaç yöntem deneyerek doğru cevaba ulaşasınız. Şimdi zaten burada içeride iki tane küçük nokta olması lazım. Yukarıda. Bak burada yok. Burada da var ama ortada kalmış. Yukarıda olması lazım. Ayrıca bizde bu noktalardan dört tane lazım. Burada da yok. Burada da yok. Burada var ama yine yukarıda kalmış. Bak bu çok uygun. Burada var. Yes. Şu ortada bir tane böyle baklava dilimi olacak. Burada da var. Şuralardan kesilmiş zaten. Üçgene benzer açıklar olacak. Evet. O zaman doğru cevap nedir? altıdır. Bazen desenle böyle burayı iki saat böyle arayarak değil de eğer tekrar ediyorsa şu kısımda onunla aynı olması lazım diye buraya bakabiliriz arkadaşlar. Tamam mı gençler? Anlaşıldı umarım. Yeni soruya geçiyor. Evet, şimdi de bunu yapalım. Tabii soru biraz geniş olduğu için tam telefona sığmıyor galiba. Bizde sınıf farkı yok arkadaşlar. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf hepsi bu soruları yapıyor. Evet, beraber çözelim. Şimdi burada dikkat ettiyseniz öncelikle şimdi buradaki desenlerimiz çapraz. Bak buradaki de çapraz, buradaki de çapraz ama buradaki çapraz değil, düz olmuş. Bunu iptal edebilirim. Bunu da iptal edebilirim. Bak iki tane eledik. Kafamız rahat. Kaldı dört tane. Bakalım hangisi olacak. Şimdi tamamlama kısmıyla devam edeceğim. Bak şurada buradaki şekillerin tamamlanması lazım. Bak bir de var.
Ama ben ikide tam göremedim. Burada hiç göremedim zaten. Şurada var. dörtte de var. Şurada yok. Bunu eleyebilirim. Geldik. bir mi, iki mi, dört mü? Çok heyecanlıyım. Kalbim pıt pıt atıyor. Şimdi dikkat ettiyseniz şuradaki şeklimiz çapraz olacağı için burada da yine çapraz bir şekil olması lazım. Şu uçları kare olan. E burada var mı o? Şu ikide var mı? Var ama biraz geride. Şurada olması lazım. O zaman ben bunu da eleyebilirim. Şuraya bakıyorum. Burada da fazladan var. Sadece şuralar görünmesi lazımdı. O zaman buna da goodbye deyip doğru cevabın bir olduğunu buluyorum. Dikkat, zeka ve odaklanma. Bu üçünü kullandım ve doğru çözdüm. Tamam mı arkadaşlar? Sakin olun, rahat olun ama mutlaka dikkatli olun, odaklanın ve zekanızı kullanın. Devam ki, devam ki bakalım. Az kaldı zamanımız çünkü. Şimdi de bunu çözelim. Evet, dikkat edelim. Şimdi ne yapalım? Tamamlamayla devam edelim. Taktiği tamamlama olarak seçtim. Yani senin seçtiğin Pikachu gibi tamamlamayı seçtim. Burayı tamamladığım zaman şurada bir çizgi olması lazım. Bak burada öyle bir çizgi yok. No. Burada var ama arkasında fazladan var. Bizim karemiz zaten burada tamamlanıyor. Bu olmayabilir. Yine de kalsın. Şurada çizgi var. Evet. Burada yok. Bunu eledim. Burada çizgi yok. Bunu eledim. Devam ediyorum tamamlamaya. Bak şurada buradaki dörtgeni tamamlayacağım şöyle. Bu şekilde olması lazım. ikide var. beşte kare gibi var. O nedenle olmaz. Burada da yok. Aman Allah'ım, soruyu çözdüm valla. Neymiş cevap? iki numara o. iki numara o doğru cevabımız. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın sakin sakin rahatlıkla çözülebilecek sorular. Yani çok zor değil. Sadece dikkat edelim. Yeniden tamamlıyorum. Şimdi bakın şu yukarıdan aşağı baktığım zaman hep aynı şekilse burada da yine aynı şekil olacak. Tamam mı arkadaşlar? O zaman şuraya bakıyorum. Bakın iki numarada burası Şurası. Tamam mı? Şu kısım şurası. Bak gördünüz mü? Şu kısım şurası. Bu kadar basit. Doğru cevap neymiş arkadaşlar? iki numara doğru cevabımızmış. Ve geldik son sorumuza. Aman Allah'ım, bu nasıl bir zor soru. Evet, bunu çözelim. Hadi bakalım. Evet, online derslerimiz pazartesi, çarşamba, cuma akşam yedi sekiz, sekiz dokuz. Bunlar ücretli olan derslerimiz. Haftalık ödevlerimiz var. on beş günde bir de deneme sınavımız var arkadaşlar. Biraz karışık bir şekil gibi duruyor ama tamamlama yaparak çözebiliriz gibi geliyor. Hemen bakalım. Bak dikkat ettiyseniz şunu rengini değiştireyim. Bakın şuradaki şekil hep bu şekilde. O zaman burası da şöyle gibi olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bak bunu burada bulduk. Bakalım böyle bir şeklimiz var mı? Bak beş buna uygun gibi. Ama ben devam edeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuradaki şekil şöyle. Buradaki şekil de böyle olması lazım. Tamam mı? Bakıyorum bak buradaki böyle doğru. Şu kısımda şurası. Evet, doğru cevap ne o zaman? beş numara doğru cevabı. Zaten şuraya baktığımız zaman şu kısma. Bak burada öyle bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Bir şu beşte var. Şu kısımda tamamlarsak beşte var. İpuçlarından polis hafiyesi gibi böyle dedektif gibi evet bularak beş numarayı buldum. Burada ne yaptım? Tüm şekli bulamadım arkadaşlar. Nasıl bulamadım? Şu ortayı anlayamadım mesela. Ama ipuçlarından yararlanarak diğerlerinde de aynı şeklin ipuçları olmadığı için, yani Şeklin devamını getiremediğim için onları rahatlıkla eledim. Bazı sorularda tüm cevabı bulamayabilirsiniz. Hatta şöyle de olabilir. Cevabı hiç de bulamayabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bak şu cevap olabilir mi diye bakıyoruz. Kesinlikle hayır diyorum. Ama ben cevabı bulamadım. Bu olabilir mi? Hayır kesinlikle. Bu olabilir mi? Hayır. Bu olabilir mi? Hayır. Bu olabilir mi? Hayır. Bunun doğru cevap olduğunu bilmiyorum. Ama bunun olma olasılığının olduğunu biliyorum. Çünkü diğerleri hiçbir zaman doğru değil. O zaman diyorum ki cevap beş. Bu da farklı bir yöntem arkadaşlar. Evet. Yeniden söylüyorum. Online eğitimlerimiz pazartesi, çarşamba, cuma akşamları sekiz dokuz, yedi sekiz. Ücretli olarak katılmak isterseniz bekleriz. Derse katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Sınava girecek öğrencilere de başarılar dilerim.